Merhaba değerli arkadaşlar. Çok sayıda E Y T'li arkadaşımız var. Bunları biliyoruz. Ee, hizmet dökümüne baktığımız zaman sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz ve öncesinde e, herhangi bir sigortası olanlar E Y T'li. Bunu zaten biliyoruz. Ancak E Y T'liler içerisinde en mağdur olanlar var değerli arkadaşlar. Bunlardan çok sayıda soru var. Hocam bunun bir çaresi yok mu? Bu konuda bize yol gösterir misiniz? Kim bunlar? Yani aslında S S K'lı olarak çalışmış ama e, sigortası S G K'ya bildirilmemiş. Veya e, sigortası S G K'ya bildirilmiş ama daha önceden E S G K diye bir olay olmadığı için, yani elektronik ortamda bildirim olmadığı için evrakları kaybedilmiş olanlar da var. Yine sigorta girişi yapılmış ama primi yatmamış olanlar var. Yani e, özetle değerli arkadaşlar, biliyorsunuz doksanlı yıllarda kaçak sigortalı çalıştırma oranı yüzde ellinin üzerinde. Yani neredeyse nüfusun yarısından fazlası kaçak sigortalı. Dolayısıyla S G K mevzuatında bir kişi çalıştığı andan itibaren otomatikmen sigortalı sayılıyor. Sigortalı gösterilmese bile arada sosyal sigorta ilişkisi varsa Sosyal Güvenlik Kurumu bunun sosyal güvenliği sağlamak zorunda. Zira anayasamız gereği sigortasız çalışmayı önlemek S G K'nın görevleri arasında yer alıyor. Hal böyle olunca sigortasız çalıştırılan E Y T'liler de haklarını arayabilirler. Değerli arkadaşlar, herhangi bir işte çalıştınız diyelim ki bin dokuz yüz doksan sekizde, doksan yedide, doksan beşte ama sigortanız yapılmadı. Bu durumda hizmet tespit davası açarak mahkemeyi kazanmanız halinde siz de E Y T'li olabilirsiniz. Ama e, E Y T'li olabilirsiniz diyoruz. E, hemen anında mahkemeyi açmak mümkün mü? O soruyu öncelikle cevaplamak lazım. İşten çıktığınız tarihten itibaren beş yıllık süre içerisinde mahkeme açma hakkınız var. İşten çıktığınız tarihten itibaren beş yıl içinde mahkeme yoluna başvurmamışsanız artık mahkeme hakkınız bitiyor ve dolayısıyla mahkemeye başvursanız bile mahkeme zaman aşımından dolayı bunu iptal ediyor. Peki hocam, bizim sigortalı girişimiz verilmiş ya da aylık prim hizmet belgemiz verilmiş veya o dönem dört aylık dönem bordrosu diyoruz. Onlar verilmiş ya da o dönemde S S K sigorta müfettişi bizimle ilgili bir evrak imzalamış. Bu durumda da mı bizim beş yıllık süre ile ilgili zaman aşımı mağduriyetimiz olacak? Hayır değerli arkadaşlar. Eğer ki işe girdiğiniz tarihte diyelim ki doksanlı yıllarda E Y T'li sayılmayı gerektiren çalışmanız var. Ama aradan beş yıl zaman geçmiş olsa bile Sizin sigortalı girişiniz verilmişse, sigortalı işe giriş bildirgeniz verilmişse ya da aylık prim hizmet belgeniz verilmişse veya dört aylık dönem bordronuz verilmişse ya da sigortalı hesap fişi diyoruz, o verilmişse, bütün bunlar olmasa bile o dönem diyelim ki resmi olarak S S K sigorta müfettişi isminizi tutanağa tuttuysa bu durumda sizin hizmet tespit davası açma hakkınız var. Hizmet tespit davası açtığınız zaman mahkemede göstereceğiniz özellikle bilgi ve belgeler çok önemli. Bunların yanı sıra bordro çalışanlar, yani sizin çalıştığınız dönemde aynı iş yerinde çalışan bordro tanıkları da önemli. Bütün bunlar göz önünde bulundurarak mahkeme sizin çalıştığınıza dair bir günlük bile bir hizmet verirse, örneğin diyelim ki bin dokuz yüz doksan beşte çalıştığınıza dair bir günlük bile hizmet verirse, üç günlük bile verirse siz yine E Y T'li sayılıyorsunuz ve E Y T'nin bütün avantajlarından faydalanabiliyorsunuz. Hatta E Y T yasası çıkar çıkmaz emekli olma hakkına sahip olabilirsiniz. Peki hocam bizim hiçbir belgemiz S G K'ya verilmedi. Şu da verilmedi, bu da verilmedi. Mahkeme hakkımız yok. Başka bir yol var mı? Evet, B planı var. Onu da size sonradan izah edeceğim.